Hocam merhabalar. Ben Sefa Akın. İyi çalışmalar dilerim. İstediğiniz deneme videosunu alıyorum. Ekran kaydını alıyorum şu anda. Hem ses bakımından hem görüntü bakımından bir demo yaptım daha önce. İyi olduğunu düşündüm. Bu videoyu da ben size göndereceğim. 1080p olarak çekiyor şu anda. Hem birazcık sohbet edelim. Hem de bir tane kalıp olarak, yani kalıbı göstereyim size. Açıldıktan sonra programı daha önce ilk defa açtım da ilk açılmada bir miktar böyle bir yavaş oluyor. Ardından bir sorun çıkmıyor. Bunu yaklaşık 2 gün kadar önce bitirdim. Güzel de bir kalıp oldu. Çok güzel bir kalıp oldu bu. Şu şekilde göstereyim ben içini. İçerisinden çıkacak numuneyi. Şimdi numune olarak bakarsak bu bir yarım parmak nipelin ucuna, pardon, yarım parmak manşonun ucuna bir hortum ucu. Bu genelde hırdavatçılarda bulunan ya da pnömatikçilerde bulunan bir moblen türevi ya da biraz daha kaliteli olması istenirse enjeksiyonluk Eltex'ten basılabilecek bir ürün. Şimdi moblenle Eltex'in arasındaki farka gelirsek, tabii moblen şu anda piyasadaki en ucuz malzeme. Genelde biz bunu moblenden basarız. Ölçüsel de çok bir önemi yok. Sonuçta şu kısma bir hortum girecek. Bu kısma da zaten teflon bant sarılıp yarım parmak manşona vidalanacak bu altı köşe anahtar ağzı sayesinde. Eltex'ten yaparsak güneşten yanmaz. Biraz daha tabii esnektir, kırılmaz. Maliyet artar ama daha kaliteli bir ürün çıkar. Çekme paylarına gelirsek ikisi arasında çok da bir fark var diyemem. Sonuçta şurayı vidaladığımızda, sızdırmazlığı sağladığımızda geri kalanın bir önemi olmayan bir parça. Şöyle bakalım ilk önce. Ben bunu 8 gözlü yaptım. Gaz atma sorunu ve yürüme sorunu olmaması için çift taraftan yolluk verdim ben buna. Şimdi bu kalan yolluğu tekrardan kırıp biz enjeksiyonu atabiliriz. Dediğim gibi çok da elzem bir parça değil. Çapak malzemeden de basacağız biz bunu zaten. Çoğunlukla çapaktan basacağımız için yolluktan dolayı bir sorun yok bu parçada. Güzel bir yolluk sistemi oldu. Şimdi kalıbın diğer tarafına geçersek, hatta geçmeden önce şunu yapayım ben. Şu numune parçayı da alayım.
Şu çıkacak olan parçayı da alayım ben kalıbın içine. Ardından şunu bir kapatalım bakalım. Şu dişi tarafı bir gönderelim. Şimdi kalıbı izledik. Yani izlemeye başlarsak eğer bir erkek hamilimiz var. Kalıbın bu tarafına biz erkek kısım diyoruz. Çünkü enjeksiyonda bu şekilde asılı kalacak. Yani şurada mengenemiz var. İleri geri ileri geri, erkek taraf bu tarafımız bizim. Çok elzem durumlarda biz bunu dişi tarafta bırakmak isteriz. Numune parçamızı genellikle yani %99 erkek tarafta bırakacağız. İçerisindeki delikleri bu maçalar yardımıyla çıkartıyoruz. Bu vida kısmını ise, bu vida kısmına gelirsek burada lokmalarımız var bizim. Bu lokmalar bizim vidalarımızı çıkarıyor. Burada erkeklerimizin içindeki soğutma sistemini çalıştıracak separatörlerimiz var. Suyu buradan veriyoruz. Su buradan giriyor, yukarıya çıkıyor. Düz giderken erkeğin içine giriyor ve çıkıyor. Burada o-ringlerimiz var bizim. Bakın şimdi şurada o-ring var, görüyor musunuz? Erkeği bundan geçirdik. Arkasına da bu kapağı kapattığımızda o-ring burada sızdırmazlığımızı sağlıyor. Bunun birazcık da şeffaflığını açarsam mesela ben içerisindeki çalışma sistemini daha rahat da gösterebilirim size. Bu maçaların içinde genellikle çoğu kişi suyu gezdirmez. Suyu gezdirmediğinde de bu kalıbın açılıp kapanma süresi uzar. Yani gerçekten büyük bir zarar ettirir aslında. Burada ne yapmışız? Suyu buradan sokmuşum, delik delmişim. Buradan contalı çelik kör tapalar atmışım. Su yukarıya çıktı, geldi, separatöre vurdu. Ardından mesela bunu da şeffaflığını değiştireyim. İçinde suyun nasıl döndüğünü görün. Bakın. Su geldi, vurdu, yürüdü buradan, döndü, tekrardan yürüyor ve bir devir daimini bu şekilde sağladık biz bunun burada. Şimdi şöyle yapalım. Tekrardan ben bütün parçalarımı geri çağırayım bilgisayar ekranıma. Şöyle bir devam edelim. Dişi tarafımız yine gitsin bizim. Ardından şu iki parçamın şeffaflıklarını ben tekrardan sıfırlayayım. Şimdi bu kısım, bu maça kısmımız bizim aslında çok önemli bir kısım. Dün akşam da bu konudan bahsetmiştim size. Bu maça kısmı şuraya yani sürekli sürtünme pozisyonunda çalışıyor şu yüzeye. Burada bizim sürtünme plakalarımız var. Tamam, bunlar 10 mm, 8 mm kalınlığında havşa başlı civatayla buraya tutturulmuş. Isıl işlemi yapılmış plakalar. Zaten şu parça ve bu parçaya da biz ısıl işlem yaptırıyoruz. Yani şu ikisi için ısıl işlem yaptıracağız. Buradaki sürtünmeden dolayı etkilensin istemiyoruz. Ta ki etkilenirse bu maça aşağıya düştü diyelim. Bu sürtünme plakalarının yenilerini yapıp tekrardan bu yuvalara oturtup kalıbımızı sağlıklı bir şekilde çalıştırmaya devam ediyoruz. Buralarda ise genellikle ya buna da sulanmış parça kullanacağız biz buralara. Fakat genellikle biz burada kalaylı kızıl kullanırız. Kalaylı kızılın kayması daha güzeldir. Kalaylı kızıl daha iyi randıman verir burada. Fakat şöyle bir durum var. Sulu plaka kadar uzun ömürlü olmaz. Fakat demir kadar da kısa ömürlü olmaz. İkisinin arasındadır. Yani güzeldir burada bu kalaylı kızıl iyi çalışır burada.
Burada da bunu kullanıyoruz. Burada güzel maça tutucularımız var. Bunları genelde bilyalı setiskur koyarlar. O biraz daha ucuzdur, maliyeti düşüktür. Ondan dolayı tercih ederler. Fakat büyük maçalarda çok da sağlıklı çalışmaz. Şimdi bu kalıbı biz enjeksiyona bu şekilde bağlayacağız. Enjeksiyonun burada kolonlar var, tamam mı? Bu kolonların arasından yukarıdan vinçle indirecek bunu adam. Yani bu şekilde yaparsak bizim daha büyük bir enjeksiyona bağlamamız gerekir bunu. Bu şekilde bağlarsak aslında maça tutucuya gerek kalmaz. Çünkü maça düşmeyecektir buradan. Bu şekilde çalıştıracağımız için ben buraya iki tane 50'şer kilo baskılı maça tutucu koydum. Yani 25-25 50'şer kilo basıyor şu anda buna. Maçayı açtığımda maçadaki hareketlerimiz de şu şekilde olacak. 50 mm kurs boyu var şu anda bu maçaların her birinde. Tamamen cıvatasına, contasına kadar her şeyi çizili şu anda bu kalıpta. Ondan birazcık aslında yavaş çalışıyor. Hemen şöyle yapalım. Bir hareket verelim buradan. Maçalarımızın açık halini bir görelim biz. Vektör yönümü seçeyim. Ne dedik? 50'şer milimetre bir hareketimiz var dedik. Dişi tarafımız açıldığında, yani enjeksiyonumuz açıldığında maçalarımız bu hale alacaktır bizim. Yani hem açık hem kapalı pozisyonu görebiliyoruz şu anda. Burada bizim parçamızın çıkmasına da bir engel değil. Şuradan baktığımızda, buradan baktığımızda altı köşeden iki tane iticimiz, bir tane de formlu yüzeyli iticimiz var. Bu formlu yüzeyli iticiyi parça düz çıksın diye koyuyoruz biz. Bunun da itici plakasına bağlantı şekli birazcık farklıdır. Mesela burada ben size onu gösterebilir miyim? Gösterebilirim. Bakın görüyor musunuz? Bu dönmesin diye D yapıyoruz buraya. Genelde D derler buna. Şimdi tekrardan geri dönelim. Buradan bizim itici pistonumuz vuracak. Bunun da çalışma boyu, bu itici kısmının da hemen ona da bir hareket verelim. Onun da bir hareketini görelim. Görmeden önce şu plastik parçamızı da, çıkacak olan parçamızı da alalım. O da hareket edecektir çünkü. O geldi. Hemen şöyle çekelim bunu da. Şu itici grubuna da bir hareket verelim. Şöyle distance diyelim. 15 milimetrede çıkıyor bu. Yani çok küçük bir kurs boyuna ihtiyacımız var aslında. 15 milimetrede bu parçayı çıkartıyoruz biz. Hemen kapattım. Bakın gördüğünüz gibi tamamen hamilden kurtulmuş bir şekilde bu şekilde düşecek bu parçamız. Hemen şu parçayı da geri göndereyim. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bu kalıp çalışacak. Şimdi dişi tarafı birazcık incelersek, dişi tarafta ne görüyoruz? Dişi tarafta bizim yük alıcı stoperlerimiz var. Maçamız var. Maça ayar plakamız var. Dişi hamilimiz var. Bu şeyden geldi. Diğer taraftan geldi bu. Şöyle hemen gönderelim bunu. Maça hamilimiz var. Onun dışında bunda da yine aynı şekilde soğutma kanallarımız var. Hemen onları da göstereyim. Bu kalıbı ne kadar soğuk yaparsak o kadar iyi. Şimdi suyu döndüreceğiz biz buradan.
Bu maçadaki ayar plakalarının amacı şudur mesela hocam. Biz bunu işlerken illaki kaçırırız. Ya büyük gelir ya küçük gelir. Büyük gelirse sorun yoktur. Küçük gelirse bu kapandığında tam şu hamile yapışmayacaktır. Yapışmadığı zaman da bu çapağa geçme durumlar olacaktır. Çünkü burada kitleme yapamayacaktır bu. Şimdi çapağa geçme durumlar olmaması için diyelim ki çapağa geçtiğinde biz bu plakanın aynısından, bu ısıl işlemli bir plaka olacak. Bunun aynısından alıyoruz. Yerine takıyoruz. Baktık kitlemiyor. Takıyoruz tekrardan taşlamaya. Alıyoruz üstünden bir %7, %8 talaşta. Tekrardan takıyoruz. Çat diye kitlemesini sağlıyoruz. Bu bizim için hayat kurtaran bir mesele. Bunu herkes yapmıyor. Fakat bu kalıbın uzun ömürlü olması için, milyon baskı garantili olması için en önemli etkenlerden bir tanesi bir. İkincisi, buraya verdiğimiz açıyla pime verdiğimiz açı her zaman farklıdır. Bunu herkes bilmez, bunu herkes yapmaz. Bunun amacı da kalıp açılırken maça ile şu duvar arasındaki sürtünmeyi sıfıra indirmektir. Bunun bir püf noktası var. Bunların hepsini anlatacağız eğitim setinin içinde inşallah. Tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Diğer tarafa geçelim. Şu kolon pimini tekrardan geri göndereyim ben. Ardından şu move object'leri de sileyim. Eski yerine bir geri gelsin. Bu şekilde bir kalıp oldu. Çok güzel bir kalıp oldu. Çok sistematik bir dengeli bir kalıp oldu. Gerek yayları, gerek bu itici plakalarının kolonlama sistemi, sürtünme plakaları, yataklama plakaları, soğutma sistemi ile gerçekten müthiş bir kalıp oldu. Tekrardan çizmek ister miyim, tasarlamak ister miyim anlata anlata evet tasarlayabilirim. Ben bu videoyu da size göndereyim. Bir miktar izlersiniz. Geri dönüş yaparsanız sevinirim. Prototip olarak yaklaşık bir 10-15 tane kadar da parça göndermek istiyorum gün içerisinde size. O parçaların içinden de seçerseniz onlarla çalışmaya başlarız. Videolara başlarız inşallah hocam. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.